Arkadaşlar merhabalar, iyi akşamlar. Gelelim bugün meşhur programımıza, Bankof'un aldığı hisseler. Arkadaşlar Bankof alırken çok fazla hisseyi sürmez. Ertesi gününe genelde satarken hisseyi tavanlar. Mesela Alfas'ta olduğu gibi, Alfas'ı siz görmüyorsunuz ancak takip ederseniz Bankof satışa geçti, hisse tavana gitti. 62 bin lot falan sattı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi önce alacak, sonra sata sata tavana vuracak yani. Alıcı gelirse yüksekten satacak. Gelmezse ne yapacak arkadaşlar? Yani onun için şu KY kısmının bakın alış kısmında olması gerekiyor. Yani bunu da incelememiz lazım. Satış tarafında da olması lazım. Alış tarafında da KY kısmını görmek lazım. Şimdi HSBC ve KY'nin satışı var. Burada da alışlarda Bankof'un %43'lü bir alışı var. 126'da neyi görüyoruz biz arkadaşlar? KY'nin alışını görüyoruz. Bakın şurada bir direnç seviyemiz var. 68.90'a kadar çok rahat takip edebiliriz. Ondan sonrasını bakarız arkadaşlar. Çok güzel de bir düşüş gelmiş. Ayrıca yatırımlık hisselerimizden biri olarak nitelendirdiğim buralardan ucuz fiyatlardan gerçekten alınabilecek pozisyonda olan hisselerimizden biri logo yazılımı, kaçırmayın. Devam edelim peki. Söke'de %51'lik alış görüyoruz arkadaşlar. KY kısmı o kadar fazla yok. Satış kısmında KY kısmı çok güzel. Maldan çıkmışlar. Ancak bir talep olması gerekiyor ki Söke'de Bankof yedire yedire götürsün yani. Hemen bir teknik olarak aman bir şey yazamadık be. Teknik olarak bir bakalım arkadaşlar. Yine RSI tepki vermiş. RSI'nin tepkisinden sonra bizim beklediğimiz aralık neresi arkadaşlar? Bakın 22.18'lere kadar gelmesi, 22.18'de 21.5 22.18 arasında hedef bölge olarak gün içi trade'lerde kullanabiliriz arkadaşlar. Yarın da böyle bir pik atmalar, yukarı doğru bir hareketler, oradan sonrasında geri gelmeler bekleyebiliriz. Söke'de de bu şekilde. RTA laboratuvarında %39'luk alış var arkadaşlar. İkinci alıcı sırasında KY var. KY devam ederse gayet güzel gibi duruyor. RTA laboratuvarları gerçekten tavan adaylarımızdan bir tanesi olabilir yarın için. Yine RSI diplerde arkadaşlar, bakın normalde stop etmiş. Şöyle bir direncimiz var burada 14.55. Ana direncimiz ise arkadaşlar nerede bizim? Bakın şuralar daha güzel gibi gözüküyor. Şu seviyeler daha güzel gibi. 15.46 seviyelerine kadar takip edilebilir tekrardan. Bu seviyelerde gerçekten önemli ancak kısa vadede tekrardan alım yapabileceğimiz, aslında uzun vade olarak tutabileceğimiz tekrar hisselerden bir tanesi de RTA laboratuvarı KY'nin alış tarafında olması gerçekten güzel, hoşuma gitti. Bakın şeker fabrikasında %88'lik bir Bankof'un alışı var arkadaşlar. KY'nin birinci satıcı olduğunu görürüz. Alıcı çok fazla yok. Şeker fabrikasındaki peki durum ne? Hemen bir inceleyelim. Bir teknik olarak bir bakalım. Zaten şu an neyi alsanız zaten gidecek gibi bir pozisyonumuz var arkadaşlar. Bakın burada bir direnç seviyemiz var. Bu tam dirençte şu an arkadaşlar. Buranın devamında biz de hangi seviyeleri bekleriz? Hemen bir bakalım şuradan. Şu seviyeler güzel sanki.
Güzel mi? 16.80'lere kadar yani bir tavanlık daha hakkımız var arkadaşlar. Şeker fabrikalarında da bu seviyelerin güzel olduğunu bekleyebiliriz. Yani çok fazla çok güzel bir düzeltme olmadı. Ancak uzun vadeli bile olsa tutabileceğimiz hisselerden bir tanesi olarak gözüküyor. Bankof'un alışı çok güzel. Şeker fabrikalarında da bir kontrol edelim. Mavi'de arkadaşlar tekrar Bankof'un alışı var. KY'nin sattığı şey var. Burada da KY satmış arkadaşlar. KY burada alış tarafında çok düşük bir lotu var. Mavi'de de durum nasıl, hemen bir onu inceleyelim. Bakalım yedire yedire düşürebilir arkadaşlar. Bakın şurada bir direnç bölgesini görüyoruz. 106 lira seviyesinde şu anki fiyat 105 lira. 106'nın üstünde kapanış gelmezse bizim için sıkıntı olarak görebiliriz. Ancak ana hedef bölgesine mavi ulaştı zaten. Tekrardan Fibo seviyelerimizi çizip biraz daha düşüşlerde biz mavilerde 88 lira seviyelerini bekleriz ki ucuz kalsın, alım yerleri olarak nitelendirebilelim arkadaşlar. Akçansa'ya gelelim. Akçansa'da zaten bir bilanço açıklandı arkadaşlar, biliyorsunuz. Bilançosunu incelemedik daha birlikte. Akçansa'daki durum ne? Bakın şöyle bir kanal hareketi, kanal hareketi stop etti arkadaşlar. Kanal hareketi stop ettikten sonra ne olacaktır? Tekrar bir kanalı pullback deneyebilir. Hemen bir şöyle yapacak olursak. Yani kanalın dibinde RSI fena seviyelerde değil, yükseliş trendi devam etmekte arkadaşlar. Bu kanalın içine girdiği takdirde bizim için önemli olan neresi? Bakın şu direncin kırılması, 189'un üstüne atarsa gerçekten güzel şeyler olur. Atmazsa sıkıntı büyük deriz. Terste kalabiliriz. Bundaki şeylerimizde %72'lik yine bir Bankof'un alışı var. 40 bin lotta KY'nin alışı var ikinci alıcı tarafında. Burada arkadaşlar tekrardan bir hareket gözlemleyebiliriz. Bir bakalım. Kuagranit'e gelelim arkadaşlar. Bankof azalmış. A1 Kapital çok almış. KY'nin aldığı 400 bin not var. İkinci alıcı tarafında burada 1.1 milyon satmış. Kuagranit'teki peki teknik durumumuz nasıl? Hemen bir inceleyelim. Dipten dönmüş arkadaşlar. Şöyle bir dip seviyesi bulunmuş. Zaten dipti burası. Direnç olarak 6 lira seviyelerini tekrardan takip edebiliriz. Bizi mahveden hisselerden bir tanesi de buydu biliyorsunuz. Stop etti yani bizi. Çok kötü yerlere geldi. Beklediğimizden kötü bilançolar geldi geçen bilanço döneminde. Bundan sonrasında ne olacak hep birlikte bir görelim. Tukaş'ta Bankof'un alışı var. Yine 2.40 milyon KY'nin satışını görüyoruz. Burada da 200 binle KY'nin alışını görüyoruz arkadaşlar. Üçüncü sırada Tukaş'ın Tatgıda'nın mı bilançosunu incelemiştik? Biz hangisini incelemiştik hatırlamıyorum da. Bakın arkadaşlar buradan alınabilir dedik de 843'ün üstünde kalması lazım. Bakın şurada yine bir direnç seviyemiz var. 8.89. Bu seviye gerçekten kritik. 8.89 8.94 arası. Eğer ki buralarda gerçekten bir 8.85 de diyebilir miyiz? 8.85 demeyelim de şurası güzel ya. 8.94 güzel. Yani buralarda artık verim yapılabilir. Dikkatli olmamız lazım. RSI üstüne atmış. İkinci atışında <coughs> eğer yarın da RSI Pozitif kapatırsa arkadaşlar Tukaş'ta devam edebiliriz. Hem maliyet düşürme bölgesi arasından da 7.68 7.43 sıralı destek bölgemiz arkadaşlar. Burayı da bu şekilde söyleyebiliriz. Doğan Holding'de ise bakın Tera yatırımını aldığı var. İkinci sırada BANKOF var. KY'nin de aldığı 1 milyon lot var arkadaşlar. KY hemen hemen ilk sırada diyebiliriz Doğan Holding'de. Doğan Holding'deki durum nasıl? Bunun lotu çok olduğu için birazcık ağır gider genelde. Doğan Holding bu şekildedir. Bakın şöyle bir direnç seviyesinden bahsediyoruz. 14.91 tam dirençte arkadaşlar. Buradan satış yerse bizim için büyük sıkıntı. RSI de genelde buradan satış yemiş. Yarın için kritik, tekrardan dediğim gibi maksimum göreceği nokta 15.20. Uzun vadeli hedefinde ise 16.5 ve 17.5 seviyelerini takip edebiliriz Doğan Holding'de. Bunun yanı sıra iş finansal kiralama var arkadaşlar. Burada yine birinci sırada işin sattığını görüyoruz. KY'nin aldığını görüyoruz. Burada da KY'nin ikinci satıcı olduğunu görüyoruz. Burada da alış tarafında KY dördüncü sırada. Info, Tacirler ve BANKOF arkadaşlar. Alış tarafında iş finansal kiralamada da durum nasıl hemen bir inceleyelim arkadaşlar. Bakın neyi görüyoruz? Tekrardan bir tepki hareketi gelmiş. Bakın şöyle 12.24 desteğinin direncinin üstünde kalamamış. 12.20 12.24 arkadaşlar. Bu seviyenin tekrardan kırılması gerekiyor ki üstel yönlü bir hareketten bahsedelim. Eğer gelmezse buradaki kırılım arkadaşlar hani 12.76'lara kadar fitil atmalar gelebilir. 76-80'lere kadar lütfen takılmayın buralara. Yüksekten takılmayın yani hissemize. Hani tepkilerini almış. Buradan üstel yönlü bir hareket bekleyebiliriz aslında. Ancak dediğim gibi bu dirençlerin kırılması önemli. Alış tarafı kuvvetli olduğu için arkadaşlar neyi görüyoruz biz? Hissenin üstel yönlü bir hareketinin olmasını beklentiye içine alabiliriz. Tabii ki bunların hiçbiri alın, satın, tutun tavsiyesi değil arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar herkese.